Terlik mi giydin sen? Aferin sana. E peki nereye gidiyorsun? Hı? Yürüyemedin. Nereye gidiyorsun anneciğim? Odana gidelim mi? Tipe bak ya. Bak şu artistliğe bak bak. Odana mı gideceksin? O da cicim. İnek düşmüş inek. Evet, inek düşmüş. Aa, Zü buradaymış. Zü kardeş ne yapıyorsun? Zü kardeş? Evet kardeş. Basket. Yiğit basket atıyor. Söyle, Yiğit basket atıyor. Anne de bunları kaldırsın değil mi? Evet, topu bulmuşken bunları kaldırayım. Ben de bunları kaldırıyorum arkadaş. Peki mavisi nerede bunun? Sarı da buradaymış. Evet, bunları da toplayalım gitmeden değil mi? Dağınık kalmasın. Dikkat et, suratını çarptın. Evet, basket. Yiğit Ali basket attı. Basket attı. Hop, bakayım devirmeden yapabileceğim mi bunu? Ve yaptım. Ben de bunu yapabildim. Gördün mü? Bak. Gördünüz mü? Elindeki ne Yiğit Ali'ciğim? Ne o? Bir daha göster. Evet. <laughs> Çok güzel değil mi? Bu yeşil toplar da çok güzel. Küçük küçük. Şimdi ben bunu bitirdim. Bunu yerine koyabilirim artık. Evet, yerine koyuyorum.
Evet.
Evet, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Kanı alo.
Efendim?
Kanı.
Tamam. Babaya bakıp geleceğiz, tamam mı? Baba hazırlanıyor herhalde. Babaya bak, baba nerede? Bak baba giyiniyor. Söyle baba beni de götür. Arkadaş ne yapıyorsunuz? Burada bir bardak var. Çay içiyoruz. Dırın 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 dırın. Siz bu kaykayı gördünüz mü? Çok güzel bir kaykay. Dırın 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 dırın. Bu da bir bardak. Bu da bir araba. Böyle bir araba. Tekerlerine bakar mısınız? Çok güzel. Bu araba çok hızlı gidiyor. Şahane. Bunun bir de anahtarı var, biliyor musunuz? Evet. Hayatım. Benimki
Arkadaşı unuttun orada. Açık unuttun arkadaşı. Git kapat arkadaşı. Hadi giyin giyin, gidiyoruz abi, şeye gidiyoruz. Arkadaşı getir hadi.
Alo. Ne haber kardeşim?
Yiğit Ali, hadi sana da üstünü değiştirelim de gideceğiz.
7,
Evet, söyle arkadaş, ne yapıyorsunuz? Biz geldik. Biz gideceğiz şimdi. Nereye gideceğiz?
7,
Anneciğim bakayım, altındaki güzel aslında, bana bak. Böyle gitmek ister misin?
Hı hı.
Tamam, böyle gidelim. Üstündeki gayet iyi, tamam mı? Sadece bunu kapatalım.
Bakayım.
Aferin sana.
2,
Sadece bunlardan bir iki tane alalım yanımıza, tamam mı? Hadi. Tamam.
Tamam.
Çantayı, oradaki siyah çantayı getirir misin bana, kapının içindekini?
Perfect.
Koş, senin içeride hani girişte var ya ayakkabıların orada çantan. Evet, biz gezmelere gideceğiz. Hadi anneciğim getir. Getir bebeğim.
Anne gidiyor.
Anneyi dötüyorum diyor ya. Yerim seni. Aferin sana. Evet arkadaş, Yiğit Ali çantasını getirdi.
Arkadaş.
Arkadaş.
Anne gidiyor.
Evet, anneme getirdim diyorsun değil mi?
Pembe.
Evet, aferin sana.
Peki. Kim? Pa.
Çorapların varmış aslında yeterince.
Pa.
Sadece bir tane pantolon mu koysam sana? Bir pantolon. Evet, bu pantolon yeterli. Anneciğim. Bunlar da yeterli. Ona gerek yok.
Kum. Kum.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Kum. Kum.
Koş babadan iste. Babadan para iste.
Look. Go.
Neden? Ama annenin cüzdanı karıştırılmaz değil mi anneciğim? Alabilir miyim cüzdanımı? Aa arkadaş, siz kimi izliyorsunuz? Biz görmüyor musunuz? Alabilir miyim bir tanem bakayım?
Look.
Bu annenin. Bu annenin, git babadan iste. Babası. Babada var, babada, babadan iste.
Look.
Tamam.
Hadi kalk gidiyoruz. Evet, Yiğit Ali şu an oynuyor, görüyorsunuz değil mi? Bakın bakın bakın. Bakın. Gevezelik yapıyor bakın. Neyle oynuyorsun sen şu an?
Bana annem.
O annenin, senin değil. Yiğit, o senin değil.
Teyzeciğim.
Efendim, kapat ve anneye ver onu.
Babam.
O senin değil oğlum. Annenin. Hadi getir, çantaya koyar mısın onu? Getir. Getir buraya koy onu. Hadi bunun içine koymalıyız. Getir. Koy. Aferin Yiğit Ali'ye. Islak mendil de koyalım değil mi? Yiğit Ali'ye bravo.
Yedi.
Oyuncağı kendi çantana koymalısın.
Şey.
Evet. Ama oyuncak alma.
Gım.
Abişlerde oyuncak var zaten değil mi? <laughs> Ne yapıyorsun şu an böyle? Hı?
Ah.
Yiğit Ali küstü ve gitti.